Türkiye NATO'ya format atıyor. Çarpıcı F otuz beş ve Patriot yorumu. Çok ilginç şeyler olacak. İsveçli gazeteci, Türkiye'nin karşıt tutumu haklı. Türkiye'nin açıklamasının hemen ardından Miçotakis'ten provokatif paylaşım. Fransa, NATO Türkiye için Avrupa Birliği'nden daha önemli. Ulusal sorunları öne çıkarmak istiyor. Şimdi zorluklar başlıyor. Türk sondaj gemisi Mersin limanına ulaştı. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Türkiye NATO'ya format atıyor. Çarpıcı F otuz beş ve Patriot yorumu. Çok ilginç şeyler olacak. Uzmanlar Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya katılmak istemesini, terör destekleri yüzünden veto eden Türkiye'nin NATO'da kuralları yazdığını söylüyor. Türkiye'nin karşı çıktığı Finlandiya ve İsveç'in üyelik girişimleri sonrası NATO merkezli tartışmalar devam ediyor. Ankara'nın itirazları yalnızca terör örgütleri P K K, FETÖ ve D H K P C'ye açık destek veren İsveç ve Finlandiya'dan ibaret değil. Türkiye, NATO içerisinde yeni kararlar alınması ve İslamofobi ile teröre destek konusunda NATO içerisinde bazı ilkelerin belirlenmesini, ek protokol ya da bir deklarasyon yayınlamasını istiyor. Türkiye'nin bir talebi ise savunma sanayi konusunda üye ülkelerin alacağı karar ve atacağı adımlara ittifak içerisinde saygı duyulması yönünde. Gazetemize konuşan uzmanlar bin dokuz yüz kırk beş şartlarının değiştiğini, eski düzenin çatırdadığını ve bir güç merkezi haline gelen Türkiye'nin tekliflerinin Kuzey Atlantik İttifakı için yeni format olduğunu dile getiriyor. Uluslararası İlişkiler uzmanı Profesör Doktor İrfan Kaya Ülger, NATO'nun eski düzende devam edemeyeceğini, bir yol ayrımında olduğunu ve bundan sonrası için yeni stratejik konsept belirleyeceğini söyledi. Tartışmaların anahtar unsuru Finlandiya ve İsveç'in Avrupa Birliği içerisinde de farklı bir statüye sahip olduğu vurgusunu yapan Ülger şunları kaydetti. Bu iki ülkenin özellikle P K K ve D H K P C konusunda Türkiye karşıtı bir tutumu var. Ancak Finlandiya ve İsveç üzerinden asıl mesaj Y P G'ye meşruiyet kazandırmaya çalışan A B D'ye veriliyor. Türkiye bu noktada ilkeli bir duruşla NATO şemsiyesi altında terör hamiliği yapılamaz diyor. Hatta bu konuda yazılı bir protokol yapılmasını, ana sözleşmeye ek maddeler eklenmesi için bastırıyor. En azından bir taahhütname istiyor. Şu an Türkiye'nin blokajını aşma konusunda Amerikan tarafı doğrudan devrede. A B D yönetimi Patriot, F on altı ve F otuz beşler dahil geniş bir yelpazede tavize hazır. Önümüzdeki günlerde çok daha ilginç gelişmelere şahitlik edeceğiz. Türkiye'nin savunma kabiliyetinin gelişmesinden Batı bloğunun rahatsız olduğunu kaydeden Ülger, Varşova Paktı ile NATO arasında taksim esasına dayalı bin dokuz yüz kırk beş düzeninin çatırdadığını, eski yapının mevcut şartlarda varlığını sürdüremeyeceğini vurguladı. Türkiye iki ülkenin başvurusu sonrası şartlarını listeledi. Teröristleri iade edin, Y P G'yi terör örgütü kabul edin, FETÖ'cüleri beslemeyin, terör yanlısı kuruluşları kapatın ve garanti verin.
Emekli Büyükelçi Aydın Nurhan ise İsveç ve Finlandiya bağlamında Türkiye'nin hiçbir biçimde blöf yapmadığını özellikle belirterek, Ankara süreci sonuna kadar götürmeye kararlı. Bu stratejik tavır diğer yandan Rusya ile ipleri koparmama adına da çok anlamlı. Her açıdan doğru bir siyaset takip ediyoruz ve sürecin sonunda kazanan ülke olacağız dedi. NATO-Türkiye ilişkisinin yeniden temellendirilmesi gerektiğini belirten emekli Büyükelçi Nurhan, Kuzey Atlantik İttifakı ile Türkiye arasında temel ilişki sorunu var. Bu itiraz ve Türkiye'nin terör, İslamofobi ve savunma sanayi özgürlüğü gibi alanlardaki talepleri tüm yapıyı etkileyecek nitelikte. Müzakere masasına gelecekler ve bu gerçekliklerle yüzleşecekler. Herkes şunu iyi bilsin ki çok sert gelecekler ancak biz de hazırlıklıyız ifadelerini kullandı. NATO'nun Ankara'yı ve hassasiyetlerini yok sayamayacağını hatırlatan Nurhan, bir Türk formatı niteliği taşıyan Türkiye'nin tekliflerinin bir yanıyla da yeni dünya düzeninin şekillenmesinde etkin unsur olacağını söyledi. İsveçli gazeteci, Türkiye'nin karşıt tutumu haklı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsveç'in NATO'ya üyeliği konusundaki olumsuz görüşü, İsveçli Dagens Industri gazetesinden Nilsson'un da gündemindeydi. Nilsson, Türkiye'nin ülkesinin NATO üyeliğine karşı çıkarken haklı nedenlerinin olduğunu belirtti. İsveç'in NATO'ya üyeliği konusunda Türkiye'nin olumsuz tavrı uluslararası gündemin en önemli maddelerinden biri. Türkiye, İsveç'in kabulü için şartlarını açıkça sunarken P K K konusunda Ankara'nın Stockholm'e yönelik şeffaflık tavrı bu maddeler arasında ilk sıralarda yer alıyor. Türkiye'nin tutumuyla ilgili uluslararası basında çok sayıda yazı kaleme alınırken, İsveçli Dagens Industri'den gazeteci Nilsson, Türkiye'nin tavrındaki haklılıkla ilgili dikkat çeken bir yazı kaleme aldı. İsveç ve Finlandiya'nın Brüksel'de NATO'ya üyelik başvurusu ve Türkiye'nin tutumuna ilişkin kaleme aldığı köşe yazısında, temel sorun Türkiye'nin İsveç karşısında haklı gerekçesinin bulunması değerlendirmesinde bulundu. Sosyal Demokrat Parti'nin Magdalena Andersson'ın başbakan seçilmesindeki ön koşulunun bağımsız milletvekili Amine Kakabaveh ile yaptığı anlaşma olduğunu belirten Nilsson, şunları ifade etti. Bu anlaşma tuhaf olduğu kadar da anayasaya aykırı bir anlaşmaydı. Anlaşma Suriye'de P K K Y P G ile işbirliğini derinleştirmek içindi. Bu anlaşma İsveç'in Türkiye'nin P K K'nın Suriye kolu olarak tanımladığı Y P G üzerinden dış politikasını tek bir milletvekilinin dikte ettiği anlamına gelir. Savunulamaz olan bu anlaşma Dışişleri Bakanı Ann Linde'nin belirttiği gibi Türkiye açısından bir yanlış anlama olmadığını açıkça gösteren bilinen ve yayınlanmış bir gerçektir ifadesini kullandı. İsveç'te Sosyal Demokrat Parti lideri Magdalena Andersson yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi bir'de parlamentoda yapılan oylamada tek oy farkla başbakan seçilmişti. Oturum öncesi konuşma yapan aşırı sağ İsveç Demokratlar Birliği Partisi lideri Jimmie Åkesson, Sosyal Demokrat Parti'nin hükümeti kurmak için terör örgütü P K K ile müzakere yürüttüğünü söylemişti.
Türkiye'nin açıklamasının hemen ardından Miçotakis'ten provokatif paylaşım. Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Türkiye'nin mesnetsiz Pontus iddiaları sebebiyle Yunanistan'a sert tepki vermesinin ardından sosyal medya hesabından provokatif bir paylaşım yaptı. Yunanistan, Pontus iddialarının yıl dönümü bahanesiyle Türkiye ile ilgili asılsız iddialarını yine gündeme taşıdı. Çirkin iftiraya karşı dışişlerinden yapılan açıklamada, Yunanistan resmi makamları tarafından mesnetsiz Pontus iddialarının yıl dönümü bahanesiyle yapılan ve tarihi bütünüyle çarpıtmaya yönelik hezeyan dolu açıklamaları külliyen reddediyoruz denildi. Türklerin Pontus Rumlarına katliam yaptığı iftirasını sosyal medya hesabından paylaşan Yunanistan Başbakanı Miçotakis, sözde soykırım tanınması için uluslararası platformda mücadele edeceklerini duyurdu. Avrupa ülkesinden A B D'ye küstah talep, Türkiye'ye silah ve F on altıları vermeyin. Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye konusunda pozisyon almasını bekliyor. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Beyaz Saray'a üstü kapalı mesaj göndererek, belli bir zaman sonra bizi tehdit edecekse Türkiye'ye silah sistemlerinin verilmesini ya da mevcut silah sistemlerinin güncellenmesini onaylamıyoruz dedi. Yunanistan'da yayın yapan Star T V'ye kendisinin ve Başbakan Miçotakis'in hafta başında A B D'ye yaptığı ziyarete ilişkin değerlendirmelerde bulunan Dendias, Türkiye'nin A B D'den F on altı satın alma perspektifine ilişkin soruya şu yanıtı verdi. Yunanistan Türkiye ile karşıtlık içerisinde değil, ancak basit bir şey söylüyor. Türkiye'nin bu silah sistemlerine sahip olması durumunda Türkiye'nin bu silahları Yunanistan'a karşı kullanmayacağına ilişkin net bir güvence olmalıdır. Yunanistan kendisine söz düştüğü kadarıyla eğer bu sistemler belli bir zaman sonra bizi tehdit edecekse Türkiye silah sistemlerinin verilmesini ya da mevcut silah sistemlerinin güncellenmesini onaylayamaz. Dendias, Yunanistan'ın A B D'nin Türkiye'nin düşmanı haline dönüşmesine ya da Türkiye'yi NATO'dan çıkarmasına yönelik bir beklentisi olmadığını belirterek, biz A B D'den uluslararası hukuk ve deniz hukuku konusunda net bir duruş bekliyoruz diye konuştu. Yunanistan'ın A B D'nin bir olay durumunda müdahale etmesinden çok olayın engellenmesine yönelik tutum sergilemesinden yana olduğunu kaydeden Dendias, A B D'nin Yunanistan'ı bu konuda anladığını savundu. Fransa, NATO Türkiye için Avrupa Birliği'nden daha önemli. Ulusal sorunları öne çıkarmak istiyor. Erdoğan'ın İsveç ve Finlandiya'nın Ankara'nın çıkarlarını ilgilendiren konuları gündeme getirmek için NATO'ya katılması meselesinden yararlanmaya çalıştığı değerlendirmesi, Fransız Uluslararası İlişkiler Enstitüsü araştırmacı tarafından ortaya atılıyor. Les Echos gazetesine konuşan Smith, Türkiye, Dan Rasmussen'in NATO Genel Sekreteri olarak seçilmesine karşı çıktığında İskandinav ülkeleriyle daha önce bir abluka olduğunu hatırlattı. Ancak bir Türk milletvekili atanır atanmaz itirazların kaldırıldığına dikkat çekiyor.
Türkiye'nin yalnızca Finlandiya'nın NATO üyeliğini kabul etmesine gelince, Smith, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğinin en istikrarlı destekçisi olan İsveç'i hedef almaları, Atlantik İttifakı'nın artık Türkiye için Avrupa Birliği için daha önemli olduğunu gösteriyor diye belirtiyor. Diğer şeylerin yanı sıra Ankara'nın özellikle Türkleri Irak'ta çok tehlikeli operasyonlara iten P K K'ya karşı totaliter savaşla ilgili olarak çıkarlarını desteklemek istediği kaydediliyor. Türkiye, A B D'nin Orta Doğu'dan çekilmesiyle ilgili tüm meseleleri yakından izliyor ve ilgilendiriyor. Taliban müdahale edene kadar Kabil Havaalanı'nı güvence altına almak için Amerikalılarla pazarlık etmişti. Türkiye, Suriye'de olduğu gibi büyük bir sorun olacak Karadeniz'de hala Rusya ile karşı karşıyadır diyen Smith, Akdeniz'de Fransa ile nüfuz mücadelesi içinde diye açıklıyor. Şimdi zorluklar başlıyor. Türk sondaj gemisi Mersin limanına ulaştı. Türklerin muhtemelen sadece Yunan mebini yağmalamaya değil, aynı zamanda Doğu Akdeniz'e ve Güney Ege'ye hakim olmaya, İstanbul Boğazı'ndan sonra bir başka girişi de kontrol etmeye hazırlandığını uzun zamandır söylüyoruz. Denizde hidrokarbon aramak üzere Türk filosuna katılan dördüncü sondaj gemisi Mersin'in Taşucu limanına ulaştı. yedi Mart'ta Güney Kore'nin Okpo limanından hareket eden gemi, sabah saatlerinde Silifke bölgesindeki liman kıyısına ulaştı. yedinci neslin ileri teknolojisine sahip iki yüz otuz sekiz metre uzunluğunda ve kırk iki metre genişliğindeki gemi, işlemlerin ardından limana yanaşacak. yüz dört metre kule yüksekliğine ve aktif konumlandırma sistemine sahip iki yüz kişilik gemi, kontroller ve boyama işleri gibi sondaj hazırlık süreci için yaklaşık iki ay limanda kalacak. on iki bin iki yüz metre derinliğe kadar sondaj yapabilen gemi, Fatih, Kanuni ve Yavuz'dan sonra hidrokarbon arayan filoya katılan dördüncü gemi olacak. Şu anda Cobalt Explorer adını kullanan geminin ilk görevinin Doğu Akdeniz'de olması bekleniyor. Artık her şey gösteriyor ki Türkler Doğu Akdeniz'i kazmaya hazırlanıyorlar ve bu nedenle tüm hamlelerini bu amaçla yapıyorlar. Yazdan sonra ve iki bin yirmi üç baharına kadar olan dönem, bin dokuz yüz yetmiş dörtten itibaren bölgemiz için muhtemelen en sıcak dönem olacaktır. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.